Hayallerinize giden yolda yanınızda olan HSBC Advance iyi ki varsını sunar.
İyi ki varsına hoş geldiniz. Bu hafta yine umut veren bir başarı öyküsüyle karşınızdayız. Kahramanımız Ayşen Zamanpur. Kendisi dünyaca ünlü bir tekstil firmasının kurucusu ve sahibi. Kendisiyle tüm bu zorlu süreci ve bugün vardığı başarıları konuşacağız. Kahramanımız Ayşen Zamanpur, kendisi hem çok yetenekli bir iş kadını, girişimci, anne, eş ve hayranlık uyandıran dünyaca ünlü bir tekstil markasının da kurucusu. Ayşen Hanım, çok teşekkürler zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sizin de çok hassas olduğunuz bir konudan başlayarak sohbet etmek istiyorum. İş kadını diyoruz burada ama iş adamlarıyla dolu bir dünyada ve iş adamları kelimesinin çok fazla kullanıldığı bir dünyada iş insanı olduğunuza değinerek ve sizin bunu nasıl önemsediğinizi de dile getirmek istedim.
Teşekkür ederim.
Hepimizin dikkat etmesi gereken bir şey. Ben tabii ki bir kadın olarak çok gurur duyuyorum sizinle. Sizin cümlelerinizle başlamak istiyorum. O Kaşmir yoluna nasıl girdiniz?
Kaşmir yolu benim hayatımın hikayesi. 1992 yılında kadar uzanıyor geçmişi. İpek ve kaşmir alanında dünyada bir niş olduğunun fark edilmesi, bir düş, neden olmasından kaynaklanan bir proje. Neden böyle bir markayı biz yaratmayalım? Neden ipek ve kaşmir alanında dünyada sadece çok yüksek, çok yüksek fiyatlı kaşmirciler, bir de çok düşük fiyatlı, gerçekten içinde çok az kaşmir olan kaşmirciler vardı. Neden aradaki nişi biz doldurmayalım heyecanıyla, düşüyle ortaya çıkmanın hikayesidir. Ben hep diyorum ki bir düşün, bir projeye, bir projenin de hayata geçmesinin öyküsüdür.
Ayşen Hanım, dünyanın her yerindesiniz ve başarılı markanız, biz gurur duyuyoruz. Ama hikaye nasıl başladı? Çok çok gerilere gitmek istiyorum. Önce babasının üzerine titrediği bir küçük kız olarak harika okullara gittiniz. Ama bir süreç var ki oradan sizi tanımak isteriz mümkünse.
Teşekkür ederim. 1958 yılında doğdum. Doktor bir ailenin iki abiden sonra doğmuş şanslı bir bebeğiyim. Gerçekten de ailemizde annem olsun, babam olsun, abilerim olsun tersine bir ayrımcılıkla sebebi bilinmez bir şekilde üzerime titrendi ve her zaman söylediğim gibi bu benim özgüven mimarimde çok önemli etkisi oldu. Ailem çok güvendi, çok büyük bir şefkat, sevgi, ilgi. Ama babamın tabiriyle rahmetli bir türlü şımartamadık seni dedi. Yani o dengeyi sanıyorum koruyarak, sorumluluklarımızı da vererek, görevlerimizi de anlatarak böyle bir çocukluğum geçti. En çok hatırladığım şey sevgi dolu bir ortam. Sorunlar çok var, problemler var. Her ailede olduğu gibi şeyler var ama yoğun bir ilgi ve sevgi. İki abimin de devamlı kolları üstümde, annemin de böyle bir aile yapısı düşleyin. Ama inanılmaz çok göç eden bir aile. O dönemlerde Türkiye'de babam doktordu ama devlet memuruydu. Devlet hastanesinde çalışıyordu. Anormal bir tayin olayları olurdu. Ben ilkokulu şaka değil, 5 ayrı şehirde okudum. Hiçbiri de sene sonunda değil. Hep ortasında, tayin olunduğu gün ne günse onun bir hafta sonrası. Babam giderdi o yeni şehirde. Biz bakardık, aa nereye gidiyoruz? İşte Denizli'ye gidiyoruz. Denizli'nin plakası. Aa nereye gidiyoruz? Amasya'ya gidiyoruz. Amasya'nın köyleri. <laughs> Böyle coğrafya çalışır gibi.
Bunu da güzel bir maceraya ve aslında eğlenceye çevirmişsiniz demek ki aslında.
Yani insan onu yaşarken onun sizin hayatınızsa eğer o gerçeğiniz o oluyor. Dışarıdan bakıp aa bu maceralı, bu heyecanlı, bu zor falan demiyorsunuz. Ailenizin gerçeği. Babanız gidiyor, siz de gideceksiniz. Hayır ben burada kalacağım, <laughs> ben istikrar istiyorum gibi bir durum yok. Dolayısıyla kamyona, babam önden gidiyor, biz arkadan kamyona biniyoruz. Babam bir ev buluyor hastaneye yakın, muayenehane buluyor. Biz de işte annemle beraber böyle.
Yollara düşüyorsunuz.
Bunun bana evet geriye dönüp baktığımda o zamanlar dediğim gibi bunu yaşıyorsunuz ve bu sizin hayatınız. Hiç öyle dışarıdan bir bakış açısı yok ama sonradan çabuk adapte olabilme, çabuk topluma girebilme, rahat olabilme, işte her türlü sınıfa giriyor, küçücük bir kızsınız, birdenbire kapı açılıyor, aramıza Ayşen katılmış zaten şu kadar bir şey, işte kendin olmaya çalışıyorsun, öğretmeninle anlaşmaya, arkadaşlarına sevdirmeye çalışıyorsun kendini falan filan. Dolayısıyla onun bir şey veriyor insana tabii, bir adaptasyon kabiliyeti veriyor. Bunun böyle bir katkısı olduğunu düşünüyorum. Çok insan görmek, çok şehir görmek.
Peki ilkokul böyle geçti. 5 ayrı okul, farklı şehirler, hayatlar, arkadaşlıklar, sürekli değişen, adapte olunan, belki de hayatta girişimciliğin en mühim şeyi hem zorlukları hem faydaları görmek ve onu alternatifleri değerlendirmek.
Evet. Belki de.
Size belki de şehirleri değiştirmeyi ve bunun zorluklarını ve faydalarını kendinize yatırım olarak aldınız.
Belki de. Evet, evet, evet.
İstanbul'a geldiniz, Türkiye'nin en iyi okullarında okudunuz.
Evet.
Çok zor bir şeydir o kadar şehir değiştirip Yine de iyi okullar
Teşekkür ederim ama şimdi muhakkak şimdi de çok zor. O zaman belki daha az talep vardı, belki daha kolaydı. Robert Kolej'de okumuş olmayı her zaman çok önemsiyorum. Boğaziçi de öyle. İkisi de bana çok şey kattığını düşünüyorum. Eğitim çok müthiş, tamam. Onu okey, İngilizce de çok iyi. Ama Robert Kolej'in en önemsediğim kısmını söyleyeyim izin verirseniz. Orada bir anlayış vardır, çabaya not verilir. Bunun da İngilizce'de partial credit denir. Yani illa sonucun doğru olması şart değildir. Hoca sadece sonuca bakıp sizin puanınızı kırmaz. Bakar, denemiş mi, doğru yolu var mı, bir yere kadar getirmiş mi? Yani o çok küçük bir şey olup beni çok etkilemiştir. Yani o zaman moraliniz bozulmuyor. Güçlü taraflarınız ortaya çıkıyor. Hocanın sizi izlediğini anlıyorsunuz.
takdir ettiğini.
Takdir ettiğini, hata yapabilme özgürlüğünüz oluyor.
Çok başarılı okullar, eğitim ve ardından da kurumsal hayata adım atmışsınız ve aslında çok iyi bir şirkette, çok iyi bir pozisyonda başlamanıza rağmen rahat size göre değil ve siz risk alarak başka bir maceraya baş koymuşsunuz. Onu duyabilir miyiz sizden?
Boğaziçi Üniversitesi'ni bitirince dediler ki kapıda sizi bekleyecekler şirketler. Hiç kapacaklar sizi dedi. Hiç öyle bir bekleyen falan ben görmedim. Çıktım, hiç birçok iş yerine başvurdum. Onlar bizi seçmedi. Bazı seçenleri ben beğenmedim. Ben bayağı 6-7 ay bir iş aradım. Hatta daha da sürdü. <laughs> Şişecam Fabrikaları Genel Müdürlüğü'ne, Planlama ve Ekonomik Araştırmalar Müdürlüğü'ne planlamacı olarak, çömez olarak girdim. Bana en yakın arkadaşım benden 4-5 yaş büyüktü. Planlama ve Ekonomik Araştırmalar Müdürlüğü'nde 25 tane fabrikanın fizibilitelerini, yatırım araştırmalarını, ekonomik verileri, çevre etüdünü, işte küçücük bir telefon santral alınacaksa da bize soruluyordu. Büyük bir fabrika renovasyona gidecekse de biz oturup planlamacılar fizibilite yapıyorduk.
İnternetsiz dünyada.
Niye internet? Kompütersiz. <laughs> Bilgisayar yoktu. Onu söyleyecektim. İnanılmaz değil mi? Ben inanamıyorum bu yaşımda şu anda. Benim masamda öyle bir şey yoktu. Bir kompüter odası vardı ama böyle bir soyut bir <laughs> fikir bazındaydı.
Hayal gibi.
Kimin ne yaptığı bilinmez. Çok güzel yıllardı. 5,5 yıl orada çok değerli arkadaş, hala çok yakın arkadaşım olan değerli arkadaşlarla yatırım, fizibilite, bir olaya mikro bakmak, makro bakmak, uzak gidip bakmak, yakına gelip incelemek, detayda kaybolmamak ama büyük resmi de kaçırmamak. Bunları gene de yaparken bunları bilmiyordum.
Yani yaparken aa bak ben bunu öğreniyorum falan demiyorsunuz. Hep onun altını çiziyorum. Sonradan işte bu nasıl oldu falan deyince ben orada galiba şöyle bir, hepimiz orada, ben değil sadece. Biz bir fizibilite kavramının içini çok doldurduk. Çok gerçekten sanayi odalarına gittik, ticaret odalarına gittik, üniversite kütüphanelerine gittik. Dizimizin üzerine böyle A4 kağıtlarıyla hesapladık. Hani Excel'i yerde yaratıyorduk biz. Bayağı fiziksel Excel. <laughs> Neyse burada çok güzel, çok verimli yıllarımız geçti ama benim demin de söylediğim bünyem rutinle bir örtüşmeme durumu var, bir sıkıntısı var.
Bir sıkıntısı var.
Oradan 5,5 yıl sonra ayrıldım.
Ayşen Hanım, kurumsal hayata adımınızı attınız. Çok iyi bir firmada 5,5 yıl kadar çalıştıktan sonra farklı bir yola girdiniz. Yine dünyaca ünlü bir marka. Nasıl oldu o markayla hayatınız nasıl birleşti ve sonra yine o markadan ayrılıp asıl maceranıza nasıl adım attınız?
Şirketten ayrıldıktan sonra çok ünlü bir moda markasının bayisi olarak hayata tekrar bir girişimcilik hayatına başladım. Yani o benim ilk girişimcilik adımım olarak ortaya çıktı. İlk alışveriş merkezimiz açılıyordu. Türkiye'nin ilk alışveriş merkezi, hepinizin bildiği.
Özellikle bowling oynamak için herkesin bütün o yolları kat ettiği, evet.
Evet, gittiği müthiştir. Yani Türkiye'nin ilkleri çok güzel bir ortamdı. Ben orada olmak istedim. Çünkü eskiden beri eşimle yurt dışına gittiğimde alışveriş merkezi kavramına Türkiye'de yoktu. Çok hoşuma gidiyordu. Ne güzel diyordum. Çamurla yok, işte trafik yok, otopark yok, sineması, tiyatrosu, çocuk yeri. Müthiş bir şey. Şimdi etrafımızı dolan AVM'ler o zaman hiç yoktu ve ben hep söylüyorum, eğer başka bir havalı bir soyadından ve kurumsal bir sermayeden gelen bir ailenin evladı olsaydım Türkiye'nin ilk AVM'sini açardım diye düşünüyorum. <laughs> Çünkü çok inanıyordum. Allah'tan da o açıldı. Hemen heyecanla oraya gittik eşimle. Ne kadar güzel diye. Sadece böyle heyecanla yani. Tanıyorduk inşaat şirketini. Ve çok orada çok inandım ona. Orada olmak istedim. Orada olmanın da tek yolu bir mağaza açabilmekti. Öyle bir gücüm vardı. Orada da şunu söyleyeyim, yani benim oraya girip o işe başlamam hiç böyle alkışlarla falan karşılanmadı. Çok şaşırıldı. Bu kadar iyi bir eğitim falan filan, öyle bir kurumsal yapıda planlama ve ekonomik araştırmalardan gelip aa Ayşen dükkan mı açtı? Şimdi ne diyorlar? Bayan Zamanpur perakendeye girdi. O zamanlar vah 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 Ayşen dükkan açmış. Yani böyle bir perakendenin de geldiği yer çok önemli Türkiye'de. O da çok gelişti. Onun da konumu, önemi. O zaman sadece aileden gelinirdi. İkinci nesil, üçüncü nesil yapardı. İşte Sultanahmet esnafının çocukları falan yaparlardı.
Kapalı çarşı.
Hiç böyle bir şey yoktu. Bir bizden 15-20 yaş büyüklerin yarattığı markalar var. Burada ben zevkle çalıştım. O sırada da iki evladım oldu. Ferhat ve Yasemin dünyaya geldi o süreç içinde.
Evim Levent'te olmasına rağmen o alışveriş merkezinin karşısına bir apartmanın küçücük bir dairesine taşındım falan, gidip gelip çocuklarımla da ilgilenebilmek için.
Yani aslında dışarıdan bakıldığında ne yaptığınıza hiçbir anlam verilemiyordu.
Hiç kimse anlam veremedi.
Evet.
Babam esnaf olacaksan niye okudun ki bu kadar falan bile dedi ki çok dışarıya dönük, çok dünyayı takip eden, çok ileri görüşlü ama insanları da doktorlar ve diğerleri diye ayırırdı yani. Dolayısıyla babamın çok hoşuna gittiği söylenemez. Ama koli de açtım, vitrin de yaptım, rafları da temizledim, elemanlarla birlikte eğitime gittim. Sipariş de veriyorduk İtalya'dan gelen ekibe ama aynı zamanda temizliğini de yapıyorduk. Eleman gelmeyince satışa da giriyorduk. Mağazacılığın da bir tozu var. Ben de onu yuttum. Onun da bir tozu var. 6 mağazamıza ulaştık. Hepsi de çok güzeldi. Başarılı bir mağazacılık döneminden sonra neden kendi markamızı yaratmayalım? Neden biz de dünyada böyle bir isim olamayalım diye biraz cahil cesareti, biraz gençlik heyecanı, biraz o benim nereden geldiği çok anlaşılamayan aşırı özgüvenim. Biraz böyle o işi çok iyi öğrendim. Mağazacılığı da çok iyi öğrendim. Her şeyi iyi biliyorum. Luciana Benetton geldi, beni tebrik etti, elimi sıktı, müthiş bir şey falan. İyi bir şey aslında bu da tabii. İnsanın böyle düşünüyor olması, o cesaret iyi bir şey. Hepsi bir araya gelince biz evet bu İpek ve Kaşmir macerasına başladık.
Başladınız.
1992 yılının başlamasıyla birlikte hayatımız değişti. Bir keçinin ve kozanın peşine düştük. Eşim o zamanlar demir çelik alanında Çin'le çok iş yapmaktaydı. Zaten çok işleri vardı ama tekstil bambaşka bir alan. Selmin Korman arkadaşım, hem okuldan hem üniversiteden arkadaşım. O da başka bir tekstil kurumunda deneyim kazanmıştı.
Ki hala sizinle.
Hala bizim bütün yönetim kurulu hala bizimle 23 yıldır.
Harika.
Yeni bir emekli oldu Mengü Bey, Mengü Altınordu. Dolayısıyla bu ekiple birlikte biz gerçekten çok ciddi bir maceraya atıldık. Şimdi baktığımda iyice macera olduğunu düşünüyorum. Herkes Berlin Duvarı'ndan sonra Çin'in tamamen dağılmasını bekliyor. Bütün ekonomistler, bütün siyaset yorumcuları, herkes Çin'de parçalanacak Rusya ile birlikte deniyor. Çok korku yaşanıyor. Kimse Çin'e gitmiyor. Zaten Çin kapalı, kendisi yeni açılmaya başlamış sancıları var. Şimdiki gibi değil yani, bambaşka bir ülke. Maçin, Çin Maçin diye bir laf vardı. Öyle bir ülke. Şimdi komşu kapısı oldu. Ben gittiğim dönemde, eşimin gittiği dönemlerde üniformalıydılar. Biz Çin parası kullanamıyorduk. Bize özel yabancılar için belge veriliyordu. Kalmamız gereken oteller belirliydi.
Herkes çekik gözlü, sadece siz değilsiniz.
Evet, sadece bizdik.
Sizin cümleniz.
Ama Kaşmir keçisinin ve ipek kozasının en iyileri oradaydı. Yani bizim orada varoluş nedenimiz o iki ham madde.
Onun peşinde gittik. Çok ciddi araştırmalar yaptık. Ağıllara girdik, bütün keçi cinslerini öğrendik. Bu iş nasıl yapılır? En iyisi nereden çıkar? Sonuçta Capra Hircus dediğimiz o keçiye ulaştık. O keçinin bizim aradığımız keçi olduğunu anlayıp boynuzundan <laughs> tuttuk. Onun inadı da bize geçti diyorum ben. Keçinin inadı da bize geçti galiba. Benim için Pekin'e gitmek hiçbir dert değildi. Pekin'e o kadar sık gidiyordum ki o artık hayatımın bir parçasıydı. Mühim olan İç Moğolistan'a gitmekti. Ve oraya söylemeyeyim bir hava yolları çalışıyordu ve çok sık da kaza yapıyordu. Benim de çok sevdiğim bir şey değildir o kaza haberleri falan. <laughs> Dolayısıyla ben orada trene biniyordum. Selmin'le birlikte olduğu halde ama bayağı tehlikeli bir uçuşlar.
Ha, uçabilme imkanınız olduğu halde siz treni tercih ediyordunuz.
Bir keresinde bayağı gelip çekiçle falan tamir etmeye kalktılar uçaktaki bir yeri. Vururdular yanımızda Mengü Bey'le. Çak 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 falan adam ışık taktı falan, biz indik uçaktan. Dedik bu yani <laughs> böyle bir şey o yok. Onun ötesinde artık hep o seyahat, yani Pekin'den sonraki İç Moğolistan'ı 17,5 saat trenle yapıyordum ki ben Türkiye'de bile trene binmişliğim hani çocukluğumuzdaki o bir iki seyahat dışında yoktu ama mecbur olduğum için yapıyordum.
Zahmetli olan.
Başka bir yolu yok. Oraya gideceksin. Orada o toplantıyı yapacaksın. O satın almayı yapacaksın. O üretimin başında olman gerekecek. O fiyat pazarlığını yapacaksın. Yani mecbursun, gidiyorsun artık orada. Ben bu uçakla sevmiyorum, hadi ben döneyim, öyle bir şey yok yani. Alıyorduk yanımıza çıkınlarımızı.
Peki bu seyahatlerin çoğunda yalnız mıydınız? Yanınızda kimler vardı?
Çoğunlukla Selmin'le beraberdim.
Selmin.
Çoğunlukla Selmin'le beraber. Bengü Bey de olurdu, eşim de olurdu bazen. Yalnız olduğumda çok oldu. Gidiyorduk bir de orada saat farkından dolayı gün kaybetmemek için çok kısıtlı bir zaman orada olduğumuz için toplantıya gidiyorduk. Düşünün. İstanbul, Pekin, Pekin tren. Trende işte uyudun uyumadın o kaygılarla inip toplantıya gidiyorduk. Toplantılarda da 6-7 tane toplantı arka arkaya. Orada da yani neler yaşadık neler yaşadık anlatsam ayrı bir komedi hikayesidir.
Keşke anlatabilsek, keşke çok zamanımız olsa.
Bir toplantının tam ortasında çok ciddi konuşurken ve çok önemli bir fiyat pazarlığı yaparken adama da böyle tam kendimi inandırmışken düşüp uyumuşum.
O kadar tabii yoğun.
Ve yarım saat sandığım uyku benim, yani veya bana 10 dakika gibi gelen uyku 2 saat sürmüş.
Ve bırakmışlar sizi.
Etrafta 12 kişilik bir ekiple artık Selmin demiş herhalde Bayıldı demiş. Kusura bakmayın <laughs> arkadaşım bayıldı demiş. Ve evet.
Demek ki siz o kadar uzun yolculuklardan gitmeseniz neler yapacaksınız Ayşen Hanım?
Yani <laughs> çok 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 çok
Hakikaten yani eğer o 20 küsür saatlik yolculuklar, o zorluklar olmayıp çok rahat
bir şey yapamazdım belki de.
ya da evet.
O zorlukların doğurduğu bir şey. Bazen arkadaşlar bizim markamızda çok zorluklar var.
Doğru söylüyorsunuz.
Çok problem var. Biz çok hakikaten biraz zor bir işle uğraşıyoruz. Yani yapılacak iş değil. Yani keçileri kaçırdık anlamında diyorlar bazen keçinin peşinde.
Evet.
Diyorum ki kolay olsa 10 tane daha bu markadan olurdu değil mi? Zor, çok zor. O dönemlerde arkadaşlar hani jet lag diye bir şey var ya. O kadar çok seyahat ediyorduk ki biz diyorlardı ki siz oturunca land lag yani <laughs> kara tutması. Hani uçak tutması değil de kara tutması <laughs> olacaksınız.
Alışık da değilsiniz artık tabii.
Evet, çocuklarımla ilgili şöyle çok özlüyordum tabii ama öyle uzatmıyordum seyahati. Gidip gelip, gidip gelip, gidip gelip yani geldiğim zamanlarda işe gitmeyip onlarla yoğunlaşıp tekrar gidip gelip. Şimdi
İşte o yüzden ama uyuyup bayılıyordunuz herhalde.
evet ya ağlıyordum, telefon ediyordum, onların uyku saatine denk geliyordu.
Kendinizi çok zorladınız.
Kolay değildi yani. Cinderella masalı değil, bunu çok zor günlerdi yani. Şimdi bazen düşünürken yoruluyorum yaptığım şeyleri. Düşünürken yoruluyorum oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. İki tane genç hanım, o zamanlar çok gençtik. İyi ki yapmışız, iyi ki bu çileleri çekmişiz, iyi ki o seyahatleri yapmışız, iyi ki buna katlanmışız diyorum. Adım adım gittik, hep küçük küçük adımlar. Hadi bu fabrikaya gidilecek, bu anlaşma yapılacak, daha iyi bir kaşmir bulunacak, daha iyi bir ipekçi bulunacak. İşte ne denir, fularlar şuradan alınacak, eldivenler burada bulunacak. Hep böyle şunu da yapalım, bunu da yapalım diye heyecanla yaptık. Yani 11 günlük bir seyahatim var benim, toplam uyku saatimi, yani abartıyor sanırsınız söylemeyeyim. Gecede 3 veya 4 saatle geçirdiğim bir 11 günüm var. Döndükten <laughs> sonra uyanamadım falan, <laughs> böyle bir süre bayıldım sanıyordum kendimi. Böyle artık tam kalktım diyorum, güne başlayacağım diyorum. Bir baygınlık hali geliyor. Çok yıprattık kendimizi ama başka türlü de olmuyordu. En kaliteli kaşmire ve en iyi ipeğe ulaşmak için her yeri görmemiz gerekiyor diye bir mükemmeliyetçilik duygusuyla hareket ettik. Çok tesislere gittik. İngilizce bilen yok. Gerçekten yok. Onlarla nece anlaştık, nasıl anlaştık?
Hala öyledir yani.
Şimdi diyorlar ki nasıl anlaştınız? İşte getirip yan yana koyup bu var mı, şu var mı? Çok hasbelkader böyle çat çut İngilizce bilen biriyle işte sonra birazcık da biz de öğrendik tabii yazma, azıcık, çok az. Onlarla zordu yani, zordu.
Sizin de hep kullandığınız bir tanım olacak ama ulaşılabilir lüks.
Evet.
Ve bu ulaşılabilir lükse dünyanın lüks merkezi olarak bilinen Zürih'te başladınız.
Evet, Zürih'te.
Yani globalden yerele gittiniz.
Evet.
Umarım doğru söylüyorum bunu.
Doğru.
Globalden yerele gitmek, mesela bu da başlı başına bir risk ve bu da bir girişim ve bu da zor olan, uzak olan bir şeye seçim.
Evet. Hı hı. Yani o bir riskti ama çok da doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü orada kendimizi test ettik. Çok şey öğrendik. Oradaki müşteriye kendinizi sevdirmek, kaliteyle özdeşleşmiş, hassaslıkla düşünün İsviçre'yi. Saatlerini düşünün, çikolatalarını, bankacılığını. Tamamen, tamamen evet, kalite ve o ince zevkle özdeşleşmiş bir ulusa biz bayağı orada Bahnhof'un UBS Bankası'nın altındaydı.
Görsel, estetik ve maddi.
Çok güzel bir yerde başladık ve orada başlamış olmak da çok şey kattı. Oradan çok duyulduk biz. Çok müşteri elde ettik.
Nasıldı mesela ilk dükkandaki ilk gününüz, ilk satışınız, eşinizin, ailenizin veya belki çocuklarınız küçücüktü.
Tamam, gördüm. Evet.
O güne mesela geri dönersek nasıl bir histi?
Bir 5 gün falan Mr. Hassler nur içinde yatsın. Tam bir asilzade. Böyle golf kulüpleri falan olan bizim bayimiz çok müthiş bir asilzadeydi. Eşi de öyle. İlk tanıştığımız günden beri müthiş böyle zevkli, kaliteli bir çift. Hayır hayır dediler. Çok zor kabul ettirdik onları. Çok uğraştık. Özellikle o mağazayı çok istedik. Orada başlamak istedik. Ve ilk 5 gün biz hep satış olmadı. Ulaşım, iletişimde kopukluklar oldu ve biz bayağı bir mutsuz bir 5 gün eyvah tutmadı ya, olmadı gibi geçirdik. Sonra meğersem Mr. Hassler mağazada yokmuş. Mağaza müdürü bizi arayıp şu bitti, bu bitti, kırmızı dik yakalıyı gönderin dediğinde benim bir bağırmam vardır ofiste.
Aa,
Hala anlatır Selmin. Yaşasın diye bir bağırmışım.
meğer o 5 gün neler oluyormuş yani, haberiniz yok.
5 gün meğerse bütün herkes gelmiş, çok beğenmişler. Onlar corner'ı büyütmüş, küçük bir duvar yapmışlardı. 3 duvara büyütmüşler. İşte mal istemişler. Bir şey olmuş orada, bir kopukluk olmuş Mr. Hassler gidince.
Ama daha da büyük mutluluk olmuştur o zaman.
Çok büyük mutluluk oldu ve her zaman evet ve o aşının tutmasını orada test ettik.
Topluca o güzel haberleri almak
Oradan sonra da zaten gitti, yürüdü.
devam etti ve ediyor.
Avrupa'da çok varız biz. Birçok sadece mağaza değil, corner'da da çok varız. Zaten görülüyordur. Yani o bizim ürünlerimizin satıldığı her ortamda seviliyor ve beğeniliyor.
İpek ve Kaşmir'den yola çıkarsak ve kurduğunuz bu firmadan hala birçok insan 20 küsur yıldır bu markanın bir Türk markası olduğuna şaşırabiliyor. Ya da çok sonradan öğrenmiş olabiliyor. Bir Türk olarak bu aslında gurur duyulacak bir şey mi? Yani ben öyle bir marka yaratmışım ki Türk dünya markası olarak görüyorlar. Yoksa neden Türkler bu kadar iyi bir şeyin bize ait olabildiğini hala algılayamıyor'nun orada küçük bir detay var.
Dengesi.
Evet, o dengeyi sizin bakış açınızda nasıl?
Evet. Evet. Yıllar önce ilk başladığımızda da biz bir global marka olma hevesi ve cesareti, tutkusuyla başladık. Hep biz Türkiye'yi de dünyanın bir parçası olarak gördük. İlk yıllar O kadar çok global ve uluslararası bir marka imajıyla doğduk ki sanıyorum bu hayat boyu böyle gitti. Senelerdir her yerde Türk markası olduğumuz ama uluslararası alanda bir oyuncu olduğumuzu vurguluyoruz ama yine de sanıyorum o ilk intiba dediğimiz şey çok önemli. Reklamlarımızla, ilanlarımızla, duruşumuzla, tonumuzla, mağazacılığımızla, koleksiyonumuzla, ürünümüzle, Türkiye'de olmayan iki ürün, bir dünya yaratıldı ve bu dünya sanıyorum bir dünya ürünü, dünya markası imajı yaratıldı. Sanıyorum hala onun nedeniyle hala evet dediğiniz gibi Türk markası olmadığını düşünenler oluyor ama bunu bir gurur meselesi yapmıyorum. Artık hiçbir şekilde saklamadık, etmedik. Fakat bu belki de yanlış da değil. Biz gerçekten 26 ülkede varız. Beyin takımımız burada, bizler buradayız ama hakikaten de markamız her yerde var. Dolayısıyla dünyaya ait bir marka diyebiliriz.
Şunu da sormak istiyorum. Kaşmir yolu devam eden bir yol.
Evet.
Neler var önümüzde?
Hiç bitmeyen bir proje var. Bizim için hep çok çok uzun bir soluklu hikaye bu. Çok güzel hedeflerimiz var. Özellikle ikinci neslin girmesiyle tam anlamıyla gerçek bir dünya markası kendi alanımızda olma yolunda zaten çok ciddi adımlar attık ama bu ikinci neslin katılmasıyla bu konuda kesinlikle başarılacak diye düşünüyorum.
Tam parçalar yerine oturdu.
Bütün ekip de buna inanmış durumda. Ekibimizin her bir ferdi uzun yıllardır bizlerle olan, her zaman söylüyorum ben sadece sözcüsüyüm, lideriyim ama başarının arkasında ekip, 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 ekip. Onlarla birlikte yolumuz çok, önümüz çok açık, yolumuz uzun ama yani çok yaklaştık diye düşünüyorum ben, çok yaklaştık.
Ne kadar güzel. Ayşen Hanım, iyi ki gittim, iyi ki yoruldum, iyi ki bunları yaptım dediniz ve çok da güzel bir hikaye ama iyi ki varsın dediğiniz hayatta kimdir?
Bu soruyu düşündüm aslında. Hiçbir şeyin tam net bir tane cevabı hayatta yok. Yani şudur diyemiyorum ama illa bir kişi seçilecekse ailemin verdiği özgüven ve eşim Bijen'in bana verdiği destek. Hem bir iş insanı olarak, vizyonel bir iş insanı olarak örnek teşkil etmesi, hem önümü açması hem de eş olarak desteğini ilk sıraya koyabilirim.
İlk sıraya, iyi ki varsın dediğiniz eşiniz.
Çocuklarımın da çalışan anne olmanın her zaman bir vicdani muhasebesi vardır. Hep böyle, hele benim gibi Yani benim tek rol modelim annemdir. Ben anneliği her şeyin üstüne koyarım ve ötesine koyarım. Hiçbir şeyle de karşılaştırmam. Benim kadar önemseyen bir annenin onlarla yeteri kadar vakit geçiriyor muyum, geçirmiyor muyum korkusu ve vicdanını engelleyecek şekilde o kadar düzgün, o kadar iyi çocuklar oldular ki, o kadar uluslararası böyle kendine güvenen sağlam insanlara dönüştüler ki beni büyük bir vicdani dertten kurtardılar.
Kurtardılar diyorsunuz.
Ferhat ve Yasemin de onun için listenin en başında yer almalı diye düşünüyorum. Çünkü eğer onlar benim bu yaptıklarımdan ufacık mutsuz olsalardı ben
Yapmazdınız.
çok mutsuz olurdum şu anda eğer öyle bir şey hissetseydim.
Çok kıymetli başarı öyküleri ve kahramanlarıyla tanıştık İyi Ki Varsın için.
Teşekkürler.
Ama bir kadın, bir anne, iki çocuk, eş, dünyanın bir ucu, sanata, müziğe, edebiyata, hayatın tüm güzelliklerini de alarak, zorluklarını da alarak aslında girişimci dediğimiz bunları bir fırsata çevirmiş ve iyi ki varsın dediğin birini de böyle koluna takarak bizlere gerçekten çok ilham verdiniz. O yüzden çok teşekkür etmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim. Bunları yapmış olmak kadar fark edip birilerinin adını koyması da keyifli. Ben de size bu anlamda teşekkür ediyorum.
Çok mersi. Gideceğiniz yolu da büyük bir gururla takip edeceğiz.
Teşekkür ederim.
Hayallerinize giden yolda yanınızda olan HSBC Advance iyi ki varsını sundu.